Bugün video çekme niyetim olmadığı için yanımda kulaklığım bulunmuyor. Onun için seste birazcık sorun olabilir. Size şunu anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burası, şöyle göstereyim, yapay bir gölet. Bu yapay gölette de suyun doğal dönüşümü olmadığı için görmüş olduğunuz gibi böyle yosunlanmalar mevcut. Ben de burada enerji çalışması yapıyordum. Sonra dedim ki ama bu yosunlar da canlı. Şimdi onların hayatını tehlikeye atacak bir şekilde çalışma yapmayayım dedim. Daha sonra gelen biliş şöyle oldu. Yosunların aktarmış olduğu bilgi. Biz aslında doğal dengenin bozulduğunu görünür hale getirmek için görevliyiz. Bizimle ilgili olarak yapacağınız çalışmalarda herhangi bir şekilde bizim yok olacağımıza, bizim öleceğimize dair bir kaygınız, korkunuz olmasın. Biz sadece dengesizliği görünür kılmakla görevliyiz dediler. Ben de ondan sonra yapay su ortamlarındaki dengenin bozulması ile ilgili olarak çalışmalar yaptım. Su perilerini davet ettim. Sizler de böyle çalışmalar yapabilirsiniz.